Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiilin yazımı yanlıştır? Ek fiiller kendisinden önceki sözlere ek olarak gelirse yazım kurallarında uygun olmalıdır demiş. Bakalım burada bu gördüğün beyaz evler onun eviymiş. İmişi ben burada gördüm. Ayrı da yazılabilirdi. Bitişik yazılırken i düşer. Araya y kaynaştırma ünsüzü girer burada. Doğru bir yazım vardır. Bu kitap okuduğum en güzellerinden idi şeklinde bir ek eylem vardı. Bitişik yazılırken ünlüsünü düşürür ve yazılır. Doğrudur. Uzun bir yürüyüştü, bu yüzden çok yoruldum. Arkadaşlar yürüyüş idi, yürüyüş idi. Burada evet idi vardı. Bitişik yazılırken i düşer. Ama kelimemiz sert ünsüzle bittiği için yanına da sert ünsüzle başlayan bir ek gelmesi lazım. Yani doğrusu nasıl olmalıdır? Uzun bir yürüyüştü şeklinde yazılmalıydı. Değil mi? Ünsüz benzeşmesine uyulmadığı için burada bir yazım yanlışı yapılmıştır. Bu kitabı okuyan kişi gerçekten çok bilgiliymiş. Bilgili imiş. Yine imiş. Bitişik yazılırken iyi düşürülmüş ve y kaynaşma ünsüzle beraber kullanılmıştır. Burada bir hata yoktur. Yanlışımız Ceyhan seçeneğindedir. Buna göre yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerden hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Arkadaşlar birinci cümleye baktığımız zaman T B M M'nin büyük harflerle yapılan kısaltmalarda aralarda nokta kullanılmaz. Sadece Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe'de nokta vardır. Bunun dışında nokta koyulmaz dedi. Doğrudur. Ve gelenekler kısaltmaya göre olur. T B M M'nin. O zaman burada bir hata yoktur. TÜBİTAK kısaltmasını gördük. Ek gelirken arkadaşlar direkt kısaltmaya göre TÜBİTAK A şeklinde yazabiliriz. Uzun halini okumuyoruz kesinlikle. Devamında Türk Dil Kurumu'nu T D K olarak biz kısalttık. Aralara nokta koymadık ve ek nasıl gelecektir? T D K K şeklinde okuttuğu için arkadaşlar ona uygun ek gelmesi lazım. T D K Y. Bu da yine doğrudur. Ama iki numaralı cümlemizde Türk Hava Yolları'nı biz T H Y olarak kısalttık. Ek getirirken T H Y'nin dememiz gerekiyordu. Burada nın şeklinde ek vermiş. O yüzden yazım hatası arkadaşlar iki numaralı cümlede olacaktır.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde D'nin yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı vardır? Arkadaşlar D bildiğimiz gibi bağlaç olabilir ki bağlaç olduğu durumda cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında daralma, bozulma meydana gelmez. Ama D aynı zamanda bir hal eki de olabilir, bir ek de olabilir. Ve ek olduğu durumlarda cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı daralır, bozulur. Bakalım burada bir A seçeneğinde D'yi kullanmış, bağlaç olarak kullanmış. Ayrı yazı bakalım doğru mu? Bugün sinemaya biz gideceğiz, biz de gideceğiz, biz gideceğiz. Yani aralarında çok büyük bir uçurum yoktur. Anlam farklı olmadı, o zaman ayrı yazılması doğrudur. O dersine çalıştı da sınavı kolay geçti. O dersine çalıştı, sınavı kolay geçti. Daha iyi okumadan da geçsek cümlede bir değişiklik olmaz. O zaman bağlaç olması doğrudur. Kitabını evde unutmuş. Bakın D'yi gördüm ben. Kitabını ev unutmuş. D'yi okumazsam cümlenin anlamı bozulur. O zaman demek ki bu D ek olarak kullanılması gerekiyordu. Doğrudur. Defterini getirmemiş. Bakın D'yi okumasam defterini de getirmemiş, defterini getirmemiş. D'yi okumadığım zaman cümlede bir değişiklik olmaz. Bu da ne demektir? D'nin bağlaç olması gerekiyordu ama burada onu ek gibi yazılmış. O zaman yazım yanlışı arkadaşlar buradadır. D'ye de bakalım. Bu kadar işin arasında bir de misafir ağırlamamız gerekir. Yani D'yi çıkarttığımız zaman cümlenin anlamında yine bir değişiklik olmaz. D burada ne yapar? Bir iş yanında başka bir işin de yapılması gerektiğini ifade eder. O zaman yine bağlaç olarak kullanılması doğrudur. Hatamız C seçeneğinde olacaktı. Bu metindeki numaralandırılmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Bakalım. Aysu Türkoğlu İngiltere ile Fransa arasındaki Manş Denizi'ni, bakın Manş Denizi özel isim, gelenekler ayrılması gerekiyordu. Yüzerek geçen en genç Türk sporcu ünvanını, bir de burada unvan değil ünvan olması gerekiyordu. Yazım yanlışı burada vardır. Kuzey kanalını geçerek bu rotayı tamamlayan ilk Türk kadınıdır. Bakın burada Türk kadını derken kadının K'sinin büyük yazmasına gerek yoktur. Bir özel isim değildir. Tür ismini bildirir burada. K küçük olmalıydı. ikide de yine yazım hatası vardır. Yeni Zelanda'daki Cook Boğazı'nı yüzerek hem de parkuru geçen en genç kadın. Yüzücü hem de en hızlı yüzen kadın ünvanını, bakın burada bir ünvan kelimesi yine yazım hatasına sebep olmuştu. üçte de bir yazım hatası vardır. dört numaralı bölümde arkadaşlar herhangi bir yazım hatası göremedik. Cevabımız Denizli olmalıdır.
Bu metinde numaralanmış sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Özbekistan'ın ev sahipliğinde çevrim içi olarak gerçekleştirilen birinci bölümde çevrim içini verdi. Arkadaşlar iç ve dış kelimeleri ayrı yazılır. Çevrim içi, çevrim dışı, yurt içi, yurt dışı şeklinde bunlar ayrı yazılır. İç kelimesinin bitişik yazıldığı İçişleri ya da dış kelimesi bitişik yazıldığı Dışişleri Bakanlığı derken bunlar bitişik yazılır. Onun haricinde ayrı yazılır. Burası doğrudur. Devam ettik. Ekonomik İşbirliği Topluluğu. Burada işbirliği arkadaşlar özellikle soruldu bize. Doğru yazılmıştır. İşbirliği, iş yeri bunlar ayrı yazılan kelimelerdir. İkisi de çünkü anlamını korur. Burada da bir hata yoktur. Üçüncü bölümde Kültür ve Turizm Bakanımız, Kültür ve Turizm Bakanımız eser isimlerinde, yer isimlerinde sadece baş harfler büyük yazılmışsa bağlaçlar küçük yazılır kuralı vardı. Burada o ihlal edilmiştir. Yani V'nin küçük yazılması gerekiyordu. Burada bir yazım hatası vardır. Yani cevabımız C seçeneği olacaktır. Son bölümde eşsiz doğal güzelliklerine D'yi okumadan geçelim. Eşsiz doğal güzelliklerine sahip Erzurum'umuzun diye devam etti mesela. Burada D'yi çıkarttığımız zaman anlam bozulmadı. Demek ki D bağlaçtır ve doğru yazılmıştır. Burada da bir hata yoktur. Yanlışımız V'nin küçük yazılması gerekecek.